İlme sen verdin gül ezgisini. Bir gönül üzdümse sebebi sensin. Senin laşmışım dur çizgisini. Töreyi bozdumsa sebebi sensin. Ufuk ufuk uçtum daldım derine. Seni öğrettin çoban kimdir sürüne daha yaklaşmadan konak yerine göçümü çözdümse sebebi sensin. Bir renk cümbüşüyle sular ışıdı. Düş bahçeme kuşlar bahar taşıdı. Kurbanlık koç güldü, bıçak üşüdü. Hep esrik gezdimse sebebi sensin. Kimi deli diye güler arkamdan Kimi suçlu diye tutar yakamdan Eller değil aklım korkar şakamdan Kendime kızdımsa sebebi sensin Düşmanımın yarasını sardımsa Muhabbeti sofra sofra serdimse Her güzele Hemen gönül verdimse Petekler süzdümse Sebebi sensin Dostun sistemleri Deler bağrıma Sağır gökler yutar Yanık çağrıma Uzun yıllar Gezdimse ağrıma Ve şimdi yazdımsa Sebebi sensin Beklerim özüme mihman olasın Her selamın can evimi sulasın Bende sabır tükeniyor bilesin İçmeden sızdımsa sebebi sensin